Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Şu anda Cihanbeyli ilçesinin Gölyazı mahallesinin sınırlarında bulunan Tuz Gölü'ndeyiz. Burada geçtiğimiz günlerde normalin çok üzerinde gerçekleşen flamingo ölümleriyle alakalı bir haber yapmıştık. Bu haberden sonra ise gördüğünüz gibi birçok kurum D S İ'den, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden, Konya Büyükşehir Belediyesi'nden ve bakanlıktan temsilciler buraya gelerek burada inceleme başlattılar. Ve buradaki ölen flamingoların bazılarını poşetlerin içerisine alarak laboratuvarda incelenmek üzere götürdüler. İnşallah bundan sonraki senelerde bu tabloyla bir daha karşılaşmayız ve flamingo popülasyonunda bir azalmaya gitmez.
Bir tane daha poşet varsa ters taraftan giydir. Bir tane daha çıkart poşet.